Evet arkadaşlar, gene ben bir sürpriz figür buldum arkadaşlar. Bunu bir tane mağazadan doksan yedi T L aldım arkadaşlar. Evet, üç T L daha pahalı olsaydı alamayacaktım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu figürlerime koymayacağım arkadaşlar. Bir tek ma- masama koyacağım. O zaman hadi başlayalım. Bant koymuşlar tabi adamlar. Nasıl çıkartacağız? Heh. Labubu açıyoruz oğlum. Labubu beş yüz lira, bu yüz T L. Pardon, doksan yedi T L. Ee, şu bantları şuraya da yapıştıralım. Ha dur arkadaşlar. Şöyle karakterler çıkıyor. İçinden Leo çıkıyor. Ee, Pooh. Ee, bunu bilmiyorum, okuyamıyorum. Bob, Jack, Alex. Ben niye Bob ya da Jack'i istiyorum? Leo'yu istemiyorum arkadaşlar. Hadi. İlk siz bakın. Ne çıktı? Oğlum yırtık geldi lan. Neyse, problem değil. Ama parçası eksik çıksın var ya. Ne çıktı bana? Alex çıktı. Şey, ee, baseball. Şöyle bir figür. Başka neler çıkıyor içinden? Anam. Beyzbol sopası ve şapka. Anam. Şapka yalnız inanılmaz kayar yani. Koyduğunuz ya bak. Dümdüz tutsanız bile direkt düşüyor. İnşallah tutar. Bunun kafasına. Şöyle ellerine delik yap. Eline pardon ellerine dedim. Ve bu küçücük şeyi nasıl takacağım? Takarım. Evet, tamam taktım. Şöyle. Ee, şu tam olmuyor yani. Direkt kayıp düşüyor ama ben bunu sabitlerim. Kutusuna geri koyalım. Ve eve götürelim arkadaşlar. Şu an ben babaannişkodayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bunu öneririm. Çok güzel bir sürpriz kutu olmuş bence. Takip edin.